Evet değerli arkadaşlar, bir Spor Analiz T V videosuna da hepiniz hoş geldiniz. dört Temmuz Cumartesi maçlarıyla karşınızdayız şimdi. Bir gün önce ne yaptık, yani Cuma günü ne yaptık hemen bir bakalım. İlk maçımız arkadaşlar Horn maçıydı. iki buçuk üst dedik, geldi o maç. Yalnız Denizlispor Antep maçı ikinci maçımızdan karşılıklı gol var demiştik. Denizlispor maalesef golü atmadı ve kuponumuzu yatırdı. Son maçımız Atletico Madrid. Eğer Atletico Madrid maçı da gelirse son iki günde yedi tahminimizin beş tanesini doğru bilmiş olacağız ama neye yaradı? Hiçbir şey yaramadı. İki maç, iki kuponda tek maçtan gitti. Ee, yani biraz çekiniyordum aslında Denizlispor maçından ama güvenmiştim yani. Güvendiğimde bir maçta Denizlispor'un, yani şuna güvendim. Antep'in gol atacağını bekliyordum. Denizli de şu yüzden atar diyordum. Mecburdu. Puan almaya mecburdu. Çünkü Denizli'nin fikstürü çok zor. Yani bu maçtan puan alamadıkları için küme düşebilirler. Ben size söyleyeyim. Sezon sonunda bunu tekrar değerlendiririz. Üzgünüm arkadaşlar. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. İnanmıştım bu kupona. Yani Atletico Madrid de gelirse yedide beş yapmış olacağız. Ve hiç kupon tutturamamış olacağız. Yani istersen yedide on yap. Kupon tutturamadıktan sonra geç yani, yapacak bir şey yok. Umarım yani son üç kuponumuz tek maçtan gidiyor. Umarım cumartesi günü bu şanssızlığımızı kırarız. Ee, yani benim kuponlarımı zaten oynamak zorunda değilsiniz. Böyle aklınıza yatan maçları tek tek alıp kazanan arkadaşlar da var. Onları da tebrik ederim. Benim bu ara bir şanssızlığım var. Kupon kombinlerken, bu çünkü çok, şans burada çok önemli. Kuponları kombinlerken yanlış maç seçiyorum. Mesela dünkü kuponda Manchester City Liverpool maçını almayıp kuponuma Atalanta maçını alsam kuponu tutmuş olacaktı. Ben City maçını tercih ettim. Nedense. Ki Atalanta daha güvenilirdi aslında. Yani niye böyle bir salaklık yaptım inanın bilmiyorum. Olsun, canımız sağ olsun arkadaşlar. Umarım e, benim yaptığım hataları yapmayıp güzel maçlarla kazanan arkadaşlarımız vardır. Onları da tekrar tebrik ediştim. Bu beş maçın üç tanesini ana kupon yapacağım ki çok güveniyorum. Gerçekten bayağı kafa yordum ki videonun geldiği saatten de anlayabilirsiniz. Bayağı uğraştım arkadaşlar. üç maçlık bir ana kupon yapacağım. Umuyorum ki tutacak. Umuyorum ki tutacak. Benim kuponlarımı direkt oynamak zorunda değilsiniz. İçlerinden tek tek maçlar da seçebilirsiniz. Bakın bence hatta bu daha mantıklı. Çünkü kupon kombinleme şansı artık kişinin kendisine bakıyor. Yani şanslıysan doğru maçları seçersin. İşte dediğim gibi biz yedi tane maçın beşini biliyoruz ama o yatan iki maç iki tane kupona mal oluyor. Yani böyle bir durum var. O yüzden arkadaşlar siz maçlarınızı kendiniz seçin isterseniz ama benim ana kuponumu da videonun sonunda öğreneceksiniz. Gerçekten kafa yordum, gerçekten uğraştım. üç tane maç seçtim. Oranları da fena değil. Bakalım şimdi ilk maçımızla başlayalım arkadaşlar. beş maçı bir değerlendirelim, değerlendirelim. Ana kuponu video sonunda söyleyeceğim. İster, isteyen olursa direkt oraya da atlayabilir. Juventus Torino maçı arkadaşlar. Juventus'un arkasına gelen bir Lazio var. dört puanlık bir fark var ki e, yani Juventus'un bir hatasına bakar diyebiliriz olay. O yüzden Juventus tam konsantre bir şekilde e, devam ediyor şampiyonluk yolunda. Torino on beşinci sırada. Küme düşmeyle arasında altı puanlık bir fark var. E, önemli bir fark. Biraz nispeten rahatlar diyebiliriz ancak e, yani Juventus maçını direkt hedef görmüyorlar. Bundan sonraki maçlarda puanlara ihtiyacı olacak. Orası kesin arkadaşlar.
Ee, bakalım Juventus ne yapmış? üç maçtır kazanıyor Juventus takımı. Ee, iyi gidiyorlar. Ee, kazanırken genelde maçların ikinci yarılarında açıldıklarını görüyoruz. Yani maçların daha doğrusu sonlarına doğru, yani son sonradan açılıyorlar. Maç, maçın başında çok hızlı bir Juventus göremiyorum ben son zamanlarda. E, bu nedenle bahis bu maçta ilgili bahis al, alırken bunu da göz önünde bulunduracağım, onu söyleyeyim. İki takım arasındaki maçlara bakalım. on bir maçtır rakibine yenilmiyor Juventus. Torino'ya on bir maçtır yenilmiyor ki biliyorsunuz bu derbi. E, şehrin derbisi oluyor. on bir maçtır kaybetmemiş Juventus Torino takımını arkadaşlar. Ve aralarında oynadıkları son beş maçın şöyle göstereyim. beş maçın beşi de iki buçuk alt bitmiş. Bu önemli bir veri. Bunu unutmayın. beş maçın beşi de iki buçuk alt bitmiş. Aralarında oynadıkları son maçlar iki bin on sekiz yılından beri. on dokuz maçtır da Juventus Torino'ya gol atıyor. E yarın yine gol atacaktır Juventus. <clears throat> Pardon. Juventus'un kazanacağını da düşünüyorum ve maçta çok fazla gol beklemiyorum işin açığı. En azından beş gol beklemiyorum. E bu ne demek arkadaşlar? Maç sonucu bir olur. Şu an ekranda görüyorsunuz. Bunu çünkü soran arkadaşlar oluyor arkadaşlar. Yanlış almayın bahsi kesinlikle. E, ikisini bir alabiliyoruz. Maç sonucu bir ve alt yazıyor görüyorsunuz. bir otuz sekiz oranı var. Yani Juventus kazanacak ve maçta beş gol olmayacak. Bu bahsin anlamı bu. E, çok mantıklı bulduğum bir tercih. Ben Juventus'un iki sıfır, üç sıfır ya da üç bir, en fazla üç birlik bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Ki bence oralara bile gitmemeli ama yaptığım analizler doğrultusunda. Maç sonucu Juventus ve dört buçuk alt diyeceğiz. bir otuz sekiz oranı var. Ekranda da görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Birinci maçımız bu şekilde olacak. İkinci maçımız Bratislava Michalovce maçı. Ee, Bratislava Lig'in zaten açık ara en iyi takımı. Ki şampiyonluğu da artık ilan etti. Ee, Micho takımının, deplasman takımının çok fazla bir iddiası yok şampiyonluk turunda bence benim gördüğüm kadarıyla ki Bratislava da zaten hani herhangi bir şans bırakmıyor diğer rakiplerine. Şöyle anlatayım size, şöyle göstereyim hatta. Bratislava'nın arkadaşlar form durumu inanılmaz. on iki maçtır kazanan bir takımdan bahsediyoruz ve on dört maçtır yenilmiyor. Şimdi söyleyeceğim çok önemli. Ee, son dokuz maçın, oynadığı son dokuz maçın sekizinde ilk golü atan takım olmuş Bratislava. Zaten mantıklı yani, bu kadar formda bu kadar iyi bir takımın ilk golü atması çok mantıklı. E, deplasman takımıyla oynadığı maçlara bakalım Bratislava'nın arkadaşlar. on altı maçtır rakibine yenilmiyor ve bunların hepsinde gol atmış. Şimdi söyleyeceğim de çok önemli. Son iki takım arası oynanan maçlardan bahsediyorum. Son altı maçın beşinde, hatta şöyle göstereyim. Son altı maçın beşinde arkadaşlar ilk yarıyı kazanmış Bratislava. E, Bratislava kendi diğer rakiplerine karşı oynadıkları maçlarda da genelde ilk yarılardan sonuca giden bir takım. Ben bu maçta da arkadaşlar ilk yarıyı Bratislava'nın kazanacağını düşünüyorum. Oranına baktım, oranını da beğendim. E, şöyle Bulayım hemen. Evet, birinci yarı sonucu bir. bir kırk beş gibi gayet güzel bir oranı var. Bratislava'nın ilk yarıyı kazanacağını düşünüyorum. Dediğim gibi ligin e, çok çok üstünde bir takım. Yani ligleri çok iyi bir lig değil tabii ki ama Bratislava gayet iyi bir takım bence. Çok formdalar, istekliler. Futboldan keyif alarak oynadıkları zaten belli oluyor. İlk yarıdan sonuca gitmelerini bekliyorum. Birinci yarı sonucu bir diyeceğim. Bratislava ilk yarıyı kazanır diyeceğim arkadaşlar. bir kırk beş oranıyla. İkinci maçım bu olacak. Ee, üçüncü maçım arkadaşlar. Belarus'tayız. Neman Isloch maçı. İki aslında iyi durumda olan takımın maçı bu ama Neman biraz daha iyi durumda arkadaşlar. Neden Neman biraz daha iyi durumda? Şimdi son maçlarına geçeceğiz, bakacağız. Şöyle puan durumuna bir göz gezdirelim. E, Neman dördüncü sırada yirmi bir gol atıp on üç gol yemiş. Isloch ise sekizinci sırada ve on sekiz gol atıp on dokuz gol yemiş. Ama tabii bunların ev sahibi ve e, deplasman performansları da önemli. Şimdi onlara geleceğiz. Önce bir ev sahibine bakalım. Ligin şu ara, şu sıralar en formda takımı diyebiliriz Neman için. altı maçtır kazanıyorlar arkadaşlar ve üç maçtır gol bile yemediler. Gol bile yemeden kazanıyorlar. Burayı dinleyin. Son oynadıkları beş maçın beşinde ilk golü Neman atmış. Neman'ın ilk golü atma gibi bir alışkanlığı, bir isteği var. Bu önemli bence. Ee, iç sahada oynadıkları maçlarda sadece altı gol yemişler. Bu da gayet az bir rakam diyebiliriz. Yani maç başına bir bile değil. Deplasman takımına geçelim arkadaşlar. Deplasman takımı deplasmanda oynadığı altı maçta dört yenilgi almış. Yani çok iyi bir deplasman performansı yok. Hiç berabere kalmamışlar. altı puan almışlar iki galibiyetle ama dört tane de yenilgi almışlar. Ve son oynadıkları yedi maçın beşinde ilk golü yemiş. Yani Neman ilk golleri atıyor. Isloch'ta ilk golleri yeme gibi bir alışkanlığı var. Ee, şunu da söyleyeyim. Deplasmanda oynadığı yedi maçta sadece beş gol atmış Isloch. Yani deplasmanda çok golcü bir takım da değil. Şimdi bu söylediklerime baktığımız zaman ben güzel oranlı bir bahis gördüm arkadaşlar. Yani ilk golü Neman atar diyeceğim. Şöyle bakalım. Aynen. Şu an görüyorsunuz ekranda. İlk golü ev sahibi atar. bir yetmiş oranı var. Ee, yani bu oran bu riski bence değer. Neman ilk golleri atmayı seviyor. Formda takım, iyi takım. Yani Isloch da tabii ki atabilir. Yani her şey olabilir. İlk golü kimin atacağını bilmek kolay bir iş değil ama bu orandan ben bu riski alırım diye düşünüyorum. Son beş maçının beşinde ilk golü atmış Neman ve son yedi maçının beşinde ilk golü yemiş bir Isloch var arkadaşlar. Karar sizin. E, güzel oranlı, yüksek oranlı bir e, bahis seçeneği bu. İlk golü ev sahibi atar diyeceğim ben. Üçüncü maçımız bu şekilde olacak. Daha bu yalnız üçüncü maçımız derken Neman maçı ana kuponun maçı değil. Onu kesinlikle karıştırmayın arkadaşlar. Neman alternatif kuponlarda değerlendireceğim güzel bir bahis seçeneği. E, Fenerbahçe Göztepe'ye geçelim. Çok fazla üzerinde durulması gereken bir maç olarak görmüyorum. Çünkü söyleyeceğim şeyler çok basit olacak. Onu kesinlikle söyleyeyim. E, puan durumunu görüyorsunuz zaten. Bu maçla ilgili şöyle konuşabiliriz arkadaşlar. Fenerbahçe'nin savunması zaten hiç sakat ve cezalı yokken bile korkunç bir durumda. Yani Fenerbahçe'nin savunma eksiği çok bariz. E, zaten otuz dokuz tane gol yemişler. Yani otuz dokuz golü, yani Göztepe otuz sekiz yemiş. Oradan anlayın artık.
on maçtır gol yemiş Fenerbahçe. Şöyle bakalım. Gol yemediği neredeyse son zamanlarda hiç maç yok. on maçtır gol yiyor. Ve Göztepe'de arkadaşlar dört maçtır gol atıyor. E, ben burada baktığım zaman şöyle. Şimdi Fenerbahçe'nin kalecisi iyi bir kaleci. Ben beğeniyorum. Yani Altay Lig'in bence iyi güzel kalecilerinden biri. Yalnız her maç, yani istisnasız her maç enteresan bir gol yiyor. O kesin. E, Fenerbahçe'nin savunması zaten henüz hala oturmadı. Jailson bazen oynuyor. Şimdi Falette maçta oynayacak mı belli değil sanırım. E, sakat mıydı ya? Ona bakmadım, kusura bakmayın da. Sakat olması lazım. Yani şüpheli görünüyordu ya da cezalı mıydı emin değilim ama oynasa da zaten ne değişecek? Savunmada Falette mi kurtaracak abi? Hep bir sıkıntı var savunmada. E, Göztepe'de bunları değerlendirebilecek bir takım olarak görüyorum ben bunu. Şimdi baktığımız zaman e, ev sahibi gol yemez diye bir bahis olması lazım arkadaşlar. Neredeydi? Şöyle gol diyelim. Hı. Gol yemeden bitirmiş seçenek bahisleri var görüyorsunuz. Ev sahibi gol yemeze hayır diyeceğiz. Yani bu ne demek? Göztepe bir gol atar diyeceğiz. Deplasman sıfır buçuk üstle aynı şeyi bu. Kesinlikle karıştırmayın. Ev sahibi gol yemeze hayır diyoruz. Yani ev sahibi gol yer diyoruz. Göztepe'nin bir gol atacağını düşünüyoruz. bir otuz beş oranıyla arkadaşlar. E, dördüncü maçımız bu olacak. Son maçımız Lazio Milan. Serie A'nın güzel maçlarından biri. E, ben burada ne taraf ne de gol bahsine yöneleceğim. Ben burada korner bahsine girişeceğim arkadaşlar. Şimdi size elimdeki istatistikleri vereceğim. Siz puan durumuna bakarken. Biliyorsunuz korner bahsi önermeyi severim. Yani daha önce tutturduğumuz da çok oldu. İstiyorsunuz da denk geldikçe güzel bir şekilde vermeye çalışıyorum onu. Şimdi bakalım arkadaşlar, Lazio'nun bu zamana kadar ligde maçlarında on nokta yirmi yedi tane korner olmuş. Yani ondan fazla korner olmuş Lazio'nun maçlarında ortalama. Milan'da bu sayı on nokta otuz bir. İkisinin de ondan fazla olmuş arkadaşlar maçlarında korner. Bu bir. Şimdi Lazio'nun son maçlarında attığı kornerlere bakalım. Son iki maçında Lazio sırasıyla sekiz korner kullanıyor ve yedi korner kullanıyor arkadaşlar. Gayet üst sırada, gayet yukarıda sayılar diyebiliriz bunlara. Milan'a bakalım arkadaşlar. Milan takımına baktığımız zaman son maçında Milan on yedi tane korner atmış. Şimdi ben bu maçın sertliğini de göz önünde bulunduruyorum. Sert maçlarda korner olma seçeneği artıyor arkadaşlar. Lazio isteyecektir maçı. Kesinlikle, çünkü şampiyonluğu sonuna kadar kovalamak isteyen bir takım var. Milan isteyecektir. Zaten adından bu maçlarda söz ettirir büyük takımlar biliyorsunuz. Korner bahsi bana çok mantıklı geliyor. Oranı da iyi. Birazdan göstereceğim. İki takım arasında oynanan son üç maça bakalım arkadaşlar. Sırasıyla on iki, on iki ve on beş korner olmuş. İki takımın maçlarına tekrar söylüyorum. on iki, on iki ve on beş korner olmuş. E, bu maçta da şöyle baktım. Korner diyelim. Evet, dokuz buçuk korner üstü. Yani maçta en az on korner bekleyeceğiz. Ben on kornerin çıkmasını bekliyorum bu maçta. Oranını da beğendim. bir altmış gibi bir oranı var. Gayet güzel. E, yani keyifli bir oran diyebilirim. Bu maçta arkadaşlar Lazio Milan maçında ben on korner bekliyorum. Umuyorum ki gelir. Yani bu korner istatistiklerini çıkarmak için bayağı uğraştım çünkü.
Güvendiğim bir maç. Umuyorum yanıltmaz arkadaşlar. Lazio Milan maçında en az on korner bekleyeceğiz. dokuz buçuk korner üst diyoruz. beşinci maçımız da bu şekilde olacak. Şimdi benim ana kuponum ne? Hemen ona bakalım. Arkadaşlar ana kuponumun ilk maçı Juventus Torino. Maç sonucu bir ve dört buçuk alt. İkinci maçımız Bratislava ilk yarı bir. Ve üçüncü maçımız arkadaşlar Fenerbahçe Göztepe, ev sahibi gol yemeze hayır diyoruz. Yani Göztepe bir gol atar diyoruz. Bu üç maçı arkadaşlar ben ana kuponum yapacağım. E diğer iki maçın oranları bir yetmiş ve bir altmıştı. Onların da yanına birer tane maç koyup alternatif e, kuponlar oluşturacağım. Muhtemelen onu da Instagram'da paylaşırım. Yani o kuponları merak eden arkadaşlar Instagram'dan görebilirler kuponlarımızı. E, başka söyleyecek bir şeyim yok. Kusura bakmayın tekrar Denizli maçı için arkadaşlar. Yani bazen yapacak hiçbir şey olmuyor. Denizli atacaktı abi o golü. O golü atacaktı, bitecekti. Yapacak bir şey yok. Canım hala sıkkın gerçekten. Siz de kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.